Halk Partisi Hamburg Birliği'nde daha önce başkanlık yapmış değerli başkanlarım, Cumhuriyet Halk Partisi'nin değerli üyeleri ve bölge milletvekillerimiz, eyalet milletvekillerimiz aramızda, Hamburg Türk Toplumu Başkanı aramızda ve Lübeck'ten ve Hamburg dışından gelen tüm değerli misafirlerime hepsine de saygılar sunuyorum. Hoş geldiniz. 1 Mayıs Dayanışma İşçi Bayramı'nı hep birlikte kutladık. Güzel bir gün. Bugün burada sizlerle birkaç konuyu bilgilendirmek istiyorum. Biliyorsunuz uzun zamandan beri bir araya gelemedik. 6 Şubat 2023'teki depremden dolayı daha sonra sizlerin desteğiyle burada bir kampanya başlattık. Dayanışma kampanyası. Birçok üyeli buradaki arkadaşlarımız bize destek oldu. Yaklaşık üyelerimizin desteğiyle yaklaşık 17 bin lira bir para topladık. Bunu ülkemizde Kahramanmaraş, Malatya, Hatay ve Adıyaman'da bunu buradaki partili arkadaşlarımızla irtibata geçtik. Hatay'daki Suzan Şahin milletvekilimizle irtibata geçtik. Buradaki topladığımız dayanışma kampanyası için toplanan parayı burada bir tane mobil aşevi kurduk. Orada buradaki arkadaşlarımızın büyük bir desteğiyle bunu hayata geçirdik. Burada Musa Özel arkadaşımızla birlikte bizzat 4 gün deprem bölgesini ziyaret ettik. Gerçekten çok acı bir ortamdı. Yaklaşık resmi sayılara göre 53 bin, kimine göre 90 bin, kimine göre 130 bin vatandaşımız hayatını kaybetti. Allah'tan rahmet diliyorum. Burada biz gittik, birebir gördük. Vatandaşlarımızın hali gerçekten çok perişandı. Daha sonra buradaki yaptığımız incelemelerle belediye başkanlarımızla, oradaki milletvekillerimiz o dönem Suzan Şahin de bize yardımcı oldu. Malatya'da Veli Ağbaba'yla da tekrar telefonla görüştük. Gerçekten çok içler acısıydı. Oradaki yaptığımız kampanyada sizin çok büyük bir desteği oldu. Sizlere ayrıca çok teşekkür etmek istiyorum.
Değerli arkadaşlar, önümüzdeki günlerde sizlerle tekrar bir araya gelmek istiyoruz. Daha önceden de çok istemiştik bir araya gelelim. Maalesef biz göreve geleli 17 ay oldu. 17 ay içerisinde göreve gelir gelmez 6 Şubat depremi oldu. Daha sonra biliyorsunuz seçim 14 Mayıs seçim dönemi başladı. Bu seçim döneminde burada 2 hafta birinci tur Cumhurbaşkanlığı ve milletvekili seçimi ve aynı zamanda ikinci tur Cumhurbaşkanlığı seçimi oldu. O yüzden sizlerle bir araya gelemedik ama seçim döneminde bizlere konsoloslukta sandık görevlisi ve müşahit olarak bize destek olan sizlere çok teşekkür etmek istiyorum. Daha önceden sizleri davet edip böyle bir güzel bir ortam sağlamak istedik. Maalesef bizim seçim dolayısıyla biliyorsunuz peş peşe seçimler oldu. Onun için sizlere ayrıca teşekkür etmek istiyorum. Çok büyük katkıda bulundunuz. Sağ olun, teşekkürler. Ve ayrıca bize 2 hafta birinci turda, bir hafta, yaklaşık bir haftada ikinci turda bize destek olan sandık görevlileri, müşahitler ve aynı zamanda bize efendim catering hizmeti veren restoran sahipleri, sponsorlarımıza ayrıca çok teşekkür ediyorum sizlerin huzurunda. Daha sonra biliyorsunuz seçimden sonra partimizin 38. olağan kurultayı başladı. 38. olağan kurultaydan başlamasıyla birlikte biz ilçe, pardon, mahalle, ilçe, il delegeliği döneminde ben bizzat memleketimde görev aldım. Ondan sonra biz Ankara'ya spor salonuna 2 günlüğüne biz davet edildik 38. olan kongreye. Eski başkanlarımızdan Erol Uludağ ve Musa Özer'le birlikte kurultayı izlemek için gerçekten kurultay içerideki salondaki insanlar kadar dışarıda iki katı insanlar vardı. Gerçekten çok heyecanlıydı, çok güzel bir ortamdaydı. Şölen havasında geçti. Bunları size belirtmek istiyorum. Pardon. Biraz heyecanlıyım, kusura bakmayın. Göreve geleli 17 ay oldu. Sizlerle bu şekilde beraber bir araya gelemedik. Panel ortamında geldik ama olsun. 30. Teşekkür ederim. Çok, çok sağ olun. Yalnız kurultayda gerçekten olağanüstü bir heyecan vardı. Biliyorsunuz parti meclisi, disiplin kurulu hepsi seçildi. Delegeler parti yönetimini seçtik. Güzel bir ortamda geçti. Daha sonra Yerel yönetimler startı verilmişti. Biliyorsunuz yerel yönetimler zaten bizim partimizin kurultayından önce başlamıştı. İyi bir adayla, iyi bir başlangıçla çok güzel başarılar elde ettiğimizi düşünüyorum. Bugün değerli arkadaşlar, bugün İstanbul'da en yakın rakibine 12 puan atarak ilçe sayısını 14'ten 26'ya çıkarmış. Bugün Ankara'da en yakın rakibine 28 puan atarak ilçe sayısını 13'ten 16'ya çıkarmıştır. Bugün aynı zamanda İzmir'de ilçe sayısını 24'ten 28'e en yakın rakibine çok ciddi bir fark atarak 11 puan fark atarak Türkiye genelinde de %37.7 oy almıştır partimiz. Bunun için en yakın zamanda, yani partimiz Türkiye'nin nüfusunun %65'ini, gayrimilli hasılanın %85'ini üreten belediyelere sahiptir. Bunun için bizim genel başkanımızın da dediği gibi bu bir başarıdır ama zafer değildir. Zafer için daha çok çalışmamız gerekiyor. Onun için sizlerden de destek bekliyoruz. Şimdi değerli arkadaşlar, birkaç konuya değinmek isteyeceğim ama zamanınızı almak istemiyorum. Zamanda vakit de biraz gecikti. Bizim Almanya'da kurulan, daha önce kurulan bir federasyon var. İçinizde birçok arkadaşım beni arayarak bana diyor ki işte bizim bu federasyona katılıp katılmayacağınızı bu konuda sizi kısaca bilgilendirmek istiyorum. Biz önümüzdeki günlerde bu federasyonla ilgili genişletilmiş yönetim kurulu olarak toplanarak kesin bir karar vereceğiz. Zaten biz her iki haftada bir Ankara'yla video konferans toplantısı yapıyoruz. Bu konuda değerlendirme yapıyoruz. Biz Almanya'da 9 tane birlik olarak bu federasyona katılmama kararı aldık. Zaten şu anki Almanya'daki sürdürülen bu federasyonla ilgili çalışmaları sadece koordinasyon yönetiyor. Yani bunu genel başkan yardımcısı düzeyinde değil. Onun için biz önümüzdeki günlerde sizleri bilgilendireceğimizi buradan belirtmek istiyorum. Onun için bu konuda fazla açıklama yapmak istemiyorum. Öncelikle bu vesileyle bir tanışma ve sohbet fırsatı bulduğumuz genel başkanımızla ilgili sizlere bir şey rica ediyorum. Bizim bir platformumuzda Cumhuriyet Halk Partisi Hamburg Birliği üyeleri. Burada geçmiş dönem partimizde büyük hizmetler bulmuş. Seversiniz, sevmezsiniz, beğenirsiniz, beğenemezsiniz. O da ayrı bir konu. Fakat bu platformda sürekli genel başkanımızla ilgili yazılan yazılar var. Ben bunu tasvip etmiyorum. Lütfen bu konuda sizlerden rica ediyorum. Varsa bir sıkıntınız, bunu farklı türlü anlatabilirsiniz diye düşünüyorum. Değerli misafirlerimiz, sizlerin vaktini fazla almak istemiyorum. Yarın iş günü. Önümüzdeki günlerde bu tür etkinlikleri devam ettireceğimizi söyleyebilirim. Değerli misafirlerimiz, sevgili Cumhuriyet Halk Partililer, adaletin her alanda tecelli ettiği, üstünlerin yerine hukukun üstünlüğünün yaşatıldığı bir Türkiye hayalimizi gerçekleştirmenizi günleriniz için en yakın müjdelemek istiyorum. Bu vesileyle Cumhuriyet Halk Partisi Hamburg Birliği olarak çalışmalarımıza kaldığımız yerden devam edeceğiz. Yolumuz uzun, tam yol ileri. Tekrar hoş geldiniz. Teşekkür ediyorum. Afiyet olsun efendim. İyi akşamlar diliyorum.
Öncelikle Türk basına teşekkür ederiz geldiğiniz için buraya. Tabii Türkiye'nin değişmesi lazım. Toplumların hasret olduğu, yani bir ülkemiz varsa sahip çıkmamız lazım. Türk'üyle, Kürdüyle, Alevisiyle, Laz'ıyla, Çerkeziyle bir kardeş olmamız lazım. Madem ülke bizimse onun içinde CHP olsun, bütün partiler olsun, ülkemize sahip çıkıp destekleyip onun için de bugün burada geldik yani. Sağ olun, var olun.
Ya güzel bir organize. Çoktan beri toplanmamıştık. Toplandık, herkesi gördük. Çalışmalar iyi gidiyor. Bir dahaki seçimlerde inşallah işte şeyi de alırsak ümidimiz odur yani. Türkiye'nin zor durumda yani kurtulacağını düşünüyorum yani. Yoksa organize çok iyi. Yani iyi de çalışıyorlar yani buradaki dernek. Dernek yani Hulusi Başkan şeyliğinde iyiler yani. Onun için memnunuz.
Siz nasıl gördünüz?
Merhaba, ben Murat Eraslan, Lübeck'ten katılıyorum. İlk defa CHP'nin böyle bir toplantısına katılıyorum. Ben olaya biraz daha farklı bakıyorum. Hani CHP dediğimiz zaman Türkiye'de olsun, Avrupa'da olsun genellikle böyle kır saçlı, pala bıyıklı, bizden büyüklerimizin karşılaşacağımı düşünüyordum. Fakat burada çok güzel bir atmosfer var. Katılımın da genellikle gençler ve orta yaşında çok modern, çağdaş bir gençlik var artık CHP'de. Bunlar zaten Türkiye'de de bunu görüyoruz. Bunun karşılığında Türkiye'de de aldık. Umarım burada yönetici arkadaşlarımız Daha iyi çalışırlar. Bunu bir adım daha ileriye götürürler ve Türkiye'deki yeni yönetime bunlar örnek olur. Bir dahaki seçimlerde tabii ki bunun karşılığını ülke olarak alacağız. 22 yıllık bir zulümden kurtulup tekrar Türkiye'nin demokratik bir ülke olduğunu bütün dünyaya oradan haykırmak istiyoruz.
Seçimden sonra Hamburg buluşmamız muazzam, çok güzel bir katılımla güzel geçiyor. Çok güzel bir ortam var, dostane bir ortam var. Herkesin moralleri, keyifleri yerinde. Bu dönemde Hamburg Birliği geneli özelinde ve Türkiye genelinde güçlendirilmiş bir CHP ve morali yüksek bir CHP ile daha büyük işler başaracağımıza inanıyorum ben.
Öncelikle davetiniz için teşekkür ediyorum. Hamburg, Schleswig-Holstein CHP Birliği'ni tebrik etmek istiyorum. Güzel bir seçim çalışması yaptı. Mutlaka Türkiye'deki yerel seçimlerde onların çalışmalarında payı vardır diye düşünüyorum. Kardeş partimiz Sosyal Demokratlar iyi bir sonuç elde etti yerel seçimlerde. Çok iyi bir gelişme olduğunu düşünüyorum. Ve aynı zamanda bir emanet aldılar ve bundan sonraki çalışmaları aslında seçimden sonraki çalışmadan daha da önemli diye düşünüyorum. Genel olarak Türkiye'deki seçimi değerlendirmek gerekirse sonuçtan ziyade çok sakin bir ortamda olması, seçimden sonra her iki partinin de, yani iktidar partisinin de muhalefetin de seçimle ilgili pozitif açıklamalar yapması, yani biz nerelerde yanlışlar yaptık demesi iktidarın, onları düzelteceğiz demesi, CHP'nin de aldığımız emaneti en iyi şekilde koruyacağız ve daha ileriye götürecek demesi, işte tam halka gerekli olan da budur aslında. Yani halk için çalışması gereken iki parti olduğunu düşünüyorum. Bu bağlamda buradaki ortam da çok güzeldi. Hamburg'da bugün çok güzel hava var ama 600'e yakın insan var içeride. Tekrar teşekkür ediyorum. Umut ediyorum bundan sonra daha güzel günler olacak ve daha güzel günlerde görüşeceğiz. Sağ olun, var olun.